World Ecom Expo için
Geri sayım başladı.
Dünya e-ticaretinin devleri
rotasını Türkiye'ye çevirdi.
Dünyada 150 milyar dolarlık e-ticaret pazar hacmini yöneten dev pazar yerleriyle Türk üretici ve e-ticaretçileri Antalya'da bir araya getiriyoruz.
Dünya e-ticaret sektörünün önemli temsilcileri Antalya'da bir araya gelecek.
29-31 Mart'ta
35 ülkeden dev pazar yerleri, perakendeciler, ödeme sistemleri ve tedarikçiler Türkiye'de yer alacaklar.
Türk satıcımız sayısı artırmak için biz Antalya'daki Expo'ya katılıyoruz.
TRT'nin ana medya sponsoru olduğu
35 ülkeden dünya devi perakendeciler, üst düzey yönetici ve CEO'nun buluşacağı etkinlikte
birden fazla şirket ve 1200'den fazla katılımcı ağırlanacak.
Bence daha da önemlisi sayıdan, rakamlardan çok yurt dışından getirmiş olduğumuz uluslararası çok büyük devasa pazar yerleri. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı himayesinde gerçekleştireceğimiz World Ecom Expo'da toplamda Türk e-ticaretçileri için e-ihracat potansiyeli açısından 1,5 milyar dolarlık bir ticaret hacmi bekliyoruz.